Atamayacaksın değil mi diye donate dur. Niye bakıyorum oğlum ben buraya? Cellatınız Eray Özkenar mı? Ne oldu? <laughs>
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapayana küfret. Neyini çalabilir umduğumu? Adını karalıyor nefret. Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapayana küfret.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Yakında da koronam geçtikten sonra düet geliyor. <laughs> Ne oluyor baba? Buradan cellat fanlarına da selamlarımızı iletiyoruz efendim. Büyük hayranınız chat olarak. Büyük hayranınız Cellat Baba. Nix Prime abone olmuş. Batın Prime ikinci reklamı sağ birader demiş. AS. Şimdi de babalar. Hemen TikTok'umuz var bugün. Açacağım. Bir tane de komik videolar var. Onları da izleyeceğiz. Böyle bir ayrı yaparız. Sonrasında oyun geçeriz zaten. Onun haricinde ben ne attın Eren? Valo'ya yeni mod gelmiş. Valo'ya gelen yeni modu gördüm ya. Ben beğenmedim onu bu arada. Vallahi diyorum. Ben beğenmedim baba. Bu ne?
Demişler.
Oğlum bu ne amına? Geçtim bu videoyu. Biraz TikTok izleyeyim de yerim moralim yerine gelsin bir.
Ярый.
Ben TikTok çekeceğim ya vallahi. İşte ben bunları görünce benim moralim yerine geliyor. Havli gençleri görünce şey oluyorum ben ya. Vallahi diyorum.
Ömrümü yiyenlere sesleniyorum. Zıkkımın kökünü yiyin.
<laughs> Ya eskiden TikTok'lar daha güzeldi ya. Bunlar slow mo değil ki ya.
Bir şeye ısınmadım. Aylara yıllara sığmıyor pek ama en güzel aşk yine Kasım'dadır.
Hani o gün var ya, işte ben o günü
Hızlı pitbull gibi kaptı lan. <laughs>
Bilirsin daha başa saralım, hadi her şeyi en baştan yaşayalım. Kuru sigaram seni geçer zaman gibi, yazık ziyan ölüme Berlin.
Sen doğanın güneşi, sen de ruhun ateşi, sen barışın Dostum.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen dersin.
Oy.
Kendine güvenen, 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 güven, güvenen dersin.
Ulan be.
Dönsem geri, her şey bitmedi, bitemez aşkım.
Havli. Bunlar bir ayrı TikTok çekemedi. Vallahi billahi bir ne olur ayrı bir TikTok çekin ya. Farklı bir beraber olmayın ya.
Sen benimle kurduğun hayalleri başkasıyla yaşayacak kadar aşağılık değildin. Ne oldu sana? Bu kalemi aldım elime, içimden bir şeyler yaz diyor. Senden kalan bir kutu.
Oğlum Cyber ve Kuzi bir İstanbul'a gelsin bak nasıl TikTok'lar geliyor. Siz rahat olun ya. Hele Kuzi ile oğlum. Yani Kuzi bir TikTok yıldızı olacak ya yakında.
Ağlardık, aşk değil miydi?
Bak yeni TikTok ekibimizi sayıyorum baba. Ben, Panki, Kuzi, Cyber Rus, Jurox Fıtıvı. Oğlum ekibe bak. Ekibe bak ya. Bu ekip yani bu ekip daha şey Koca Cahil Dodo, Kör Fuat, Cüce Ali. Daha oğlum daha ne olsun amına koyayım ya. Daha ne olsun ya. Cellat 36. He. Bu ya ekibe bak ya.
Keşke sen var olmaz olsaydın.
Bıktım senden de arkanı toplamaktan da.
Bok yedik.
Yeter lan!
Abla ilk defa mı topladın?
Lan her zaman toplayacağım!
Bu nasıl TikTok ya?
Arkadaşlar düşenin dostu olmuyor. Ben artık sıkıldım. Kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız.
Bu nasıl? <laughs> Ne oldu?
Kim kaldırır ben düşünce.
<clears throat> Ne oluyor ya? Aa tek başına. Vallahi tek başına.
I got broads in Atlanta.
Helal olsun.
Just to lean the family.
Vallahi tek. Bir de çocuklarını da bekliyoruz.
Düşünsene bir süre sonra sen herkesi aşıp bana geri gelmişsin. Ama o anda benim için herkesmişsin. Kafayı yersin değil mi? Ye ulan.
<laughs> Kafayı yedik.
Utanmıyor gözlerimin içine bakarken ciğerim mahvoluyor, hayallerim cehennemin dibine batarken.
Utanmıyor gözlerimin içine bakarken.
Utanmıyor.
Ladies and gentlemen. Mına ha.
Dodo chat'te ise yine edecek birilerini takip.
Are you ready? 1, 2, 3, 4.
Certified free, 7 days a week.
Ulan şu dansı ben de yapıyorum.
Make that pull out game.
Var ya. Şu dansı ben de yapıyorum bak. Ben yapsam izlemezsiniz. Yapma yapma.
Красива девушка, бывает меже водка.
Yine baştan yine sar baştan, her sene Yeşilköy.
Bilirsin da başa saralım, hadi her şey en baştan yaşayalım. Kuru sigaram seni geçer zaman gibi, yazık ziyan ömrüme Berlin.
Aa, Fuat'ın dövmesinden lan.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero.
Hemen bitiyor ya bu da.
Güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştüm gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç
Lan gerçekten bir şey olmuş.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Bak ben bu TikTok'u çekeceğim. Şu koronadan bitsin mi? Jirox'un Mersu'yu alalım amına koyayım.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Vallahi diyorum. Bir vurayım arabayı bir daha amına koyayım.
Were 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 canet kebu kasarvane. Were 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 canet kebu kasarvane.
Vara vara vara.
Müziği duymayanlar dans edenleri deli sandılar.
Ne oldu lan, anlamadım. Ne dedi orada?
Haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos.
Loco, tu mujer una perra, una diabla. Mira cómo me ladra y me dice.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelebilir ama aynı bom.
Düşse ne gülerdim ya. Vallahi billahi.
Nasıl bir ayrılık, hiç sönmez mi bu yangın? Ah sensiz olmaz, evim sensiz harabe.
<laughs>
Toprak olmadan sana
Fuat, bunu seninle birlikte çekelim mi? Ben sana durdurup götten mi gireyim sana? Ne diyorsun?
Kal demedim.
Sen çünkü öyle bir hayalin vardı senin.
Biraz daha doymadım beni sana. Çok pişmanım inan bana. Geçer mi?
Geçer mi?
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani.
Bu basın illa bu kadar çıkması lazım mı yani burada? Olay bu mu yani burada? Ben anlayamadım da tam.
Olmadan sana kal demedim biraz daha. Doymadım beni sana. Çok pişmanım inan bana. Geçer mi? Sensiz böyle günlerim geçer mi?
Senden çocuğum olsun istiyorum. Gözleri senin gibi baksın, görenlerin içini yaksın.
Ne oldu amına koyayım? E burada etkilenen çocuklar var ya.
Harmanım, baba nerede çarşafı?
Sen doğunun güneşi, sen de ruhun ateşi, sen barışın gelsin.
Bayanlara özel parçamız geldi. Dostlar sevindi, düşmanı gerdi. Haydi sen de kaldır elleri. Ses ver müziğe, parçamız deli.
O şarkı ne? O şarkı ne? Ben öyle bir şarkı niye bilmiyorum?
Abi ne yaparsın bir? İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun? Ay kanka. Denize gidek mi? Yüzmeye mi? Yok, köpek balığı falan sikeriz. Ne dersin salak?
Bala bende, bala bende.
Она знает, кто тут поет, ее знает весь наш район. Залетаем на колонке в твой дом, твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет, ее знает весь наш район.
Çocuk niye dayak yedi amına?
Как тебя зовут, Наташа?
Nike Adidas şarkısı yaz YouTube'a. Dur yazacağım. Çocuk O şarkı ne?
Bayanlara özel parçamız geldi. Dostlar sevindi, düşmanı gerdi. Haydi sen de kaldır elleri. Ses ver müziğe, parçamız deli.
O şarkı ne? Ben öyle bir şarkı niye bilmiyorum?
Abi ne yaparsın bir? İyiyim kanka, sen ne yapıyorsun? Ay kanka. Denize gidek mi? Yüzmeye mi? Yok, köpek balığı falan sikeriz. Ne dersin salak?
Bala bende, bala bende.
Она знает, кто тут поет, ее знает весь наш район. Залетаем на колонке в твой дом, твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет, ее знает весь наш район.
Çocuk niye dayak yedi amına?
Как тебя зовут, Наташа?
Nike Adidas şarkısı yaz YouTube'a. Dur yazacağım. Çocuk Fuat senin ben belanı sikeyim. Bu nasıl bir test? Bu niye böyle video attın ya? Bu ne oğlum? Eray ne kadar orospu çocuğusun testi çözüyor. Bu ne oğlum ya? Bunu niye attın amına koyayım? Allah Allah. Ya adam nereden para kazanacağını şaşırdı amına koyayım ya. Gelmiyorum lan, küstüm seninle amına koyayım. Rengine bak. Kes lan. Kes. Nike Adidas şarkısı mı? Devam edelim şuna da ayrı.
Yaz yara böyle güzelim ey.
Neyimi özledin benim? Ay annem benim ya.
Şarkıyı buldum. <laughs>
2018 Acem Records. Ben Dine Şanlıurfa.
Bir dakika ya. Evet. Tamam.
Special for Cahit Başkent.
Oğlum videonun kendisinde mi reklam var? Evet yani bu hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm ya.
Ayanlara özel parçamız geldi. Dostlar sevindi, düşmanı gerdi. Haydi sen de kaldır elleri. Ses ver müziğe, parçamız deli. Nike, Adidas, Puma giyince gençler hızlı oluyor bak yeni bu nesiller. Elinde tesbih kasılan dişler. Uçuşlardayız, kim kimi sikler. Cahit Başkent başrollerde. Mardin'e selamlar, benim adım Dine. Dar gelir bugün memleket size. Ayanlara özel bir parça benden. Farkımız vardı, farkımı koyduk. Piyasaya deli dolu bir parça sunduk. Fahriye Demirkol'la biz koptuk. Yeter artık, buraya kadar sustuk. Kimileri gidenlerin gelenlerin hepsini tek bir parça.